Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Grand Truck Simulator'da Simulator oynayacağız.
Yani.
Tır süreceğiz yine. Arkadaşlar geceleyin benzinliğe geldim. Çalışan yoktu. Ben de şuraya oturdum. Kahve aldım bir tane.
Tabii ki.
Parasını bıraktım geldim. Ondan sonra arkadaşlar bizim tır da burada. Mercedes Actros. Dorse şu an yüksüz. Yüklemeye gideceğiz. Daha doğrusu yüklemeye değil, eve park edeceğim tırı. Bismillah. Çaktırmayın arkadaşlar. Arada böyle geçişler yapılacak yani. Yapılmazsa olmaz. Eve gidip uyuyacağım azıcık. Bizim öbürleri kadar modifiyeli değil bu. Bunu bir tık daha gerçekçi yaptım. Orijinal rengi bu. Kendi sıfır aldım bu tırı. Orijinal renginde bıraktım. Bir tek iç ışığını değiştirdim. Bir de lastiklerini değiştirdim. Jantlar mantlar hep orijinal bunun. Fabrika çıkış jantlar bunlar. Ha, motoru o kadar fazla beygir oynaması değil. Yani 100 beygirle bile oynamadım. 100 beygir falan değildir yani. Yaptım beygir yükseltmesi. Bu 221 beygirdi. Ben 249'a çıkardım bunu. Aküsü zaten orijinalini değiştirmezseniz hızlı bitiyor abi akü. Aküyü direkt en iyisini yaptım.
Bir de şanzımanla diferansiyel Scania'nın arkadaşlar. O Scania'nın o burunlu var ya bu oyunda arkadaşlar. Scania'nın burunlu bir şey var. Burunlu tırı. O. 770. Diyeceğim o yok lan oyunda. 770 değildir de o oyunda öyle geçiyor. Silvia 770 diye geçiyor. Dayıyı bir sollayalım. Lan şu oyuna Scania R440'ı bir getirseler var ya, manyak gibi oynar araba. R440 Volvo'nun bazı modellerini getirseler mesela efsane kasa dedikleri modelle yeni Volvo FH16'yı getirseler patlar bu oyun. Cidden diyorum, çok iyi kapasiteli. Bak şu an şöyle kasmıyor arkadaşlar bu oyun. Yani Truckstop Euro 3 bayağı bir cihazda kasıyor. Bu çoğu cihazda kasmıyor diye biliyorum. Benim cihazımızda sadece bir arada bir yavaşlıyor. Bazen çok nadir kasıyor da hava sıcaklığı diyene. Telefon, ay tablet de zorluyor sıcak hava. Böyle kastığı zaman save alıyor arkadaşlar. O yüzden kasıyor şu an. Kastı az önce. Kastığı için ben oyunda hiç kaza yapmadım. Oyun o kadar gerçekçi ki mesela o daha yeni bahsettiğim Scania'da Scania'nın hani burunlu eski bir modeli var ya, eski modellerde şey yok. ABS yok. Oyunda ABS'si en iyi olan tır Avrupa'da. Avrupa tırlar zaten bir topu iki tane var diye biliyorum. Öbürü hepsi burunlu. Evet, sanırsam iki tane var. Bir bu, bir de Volkswagen'in bir tane var. O tır ABS'si bundan daha kötü. O bir tık kaydırıyor böyle bazen. İyi ses geliyor arkadan bazen. Şu an bu yüksüz. Hızlanabiliyor. Rahat hızlanıyor oyunda. Ama yüklü yüksüz fazla fark etmiyor tırlarda. Yani yavaş giden tır yine yavaş. Hızlı giden tır yine hızlı. Ha, çok fazla fark etmiyor yani 1-2 kilometre bile fark etmiyor. Max speed'ine her türlü çıkıyor. Sadece daha sonra da yani biraz daha sonra çıkıyor.
Devirmeyelim de tırı. Böyle uzunları yakayım önümü göremiyorum. Ya görüyorum da uzağı görebilmem daha mantıklı. Ama arkadaşlar gerçekte çok kişi uzunları yakmaz. Özellikle otobanlarda yakabiliriz sanırsam. Dayı hadi be yürü. Bak en güzel sinyal sesi olan tır bu oyunda bu ya. Amerikanlarda da öbür Avrupa tırları da öbürlerinin arasında da en güzel sesi, sinyal sesi bunda var ya. Ben bunu o yüzden seviyorum. Yoksa hızlı devrilen bir tır yani. Hızlı gittiğimizde devrilebiliyor çok rahat bir şekilde. Hele de dorseniz böyle donduruculu veya kapalı bir dorse ise. Ama oyunda sanırsam tenteli yok. Scania'nın da oyunda iki çeşidi var arkadaşlar bu oyunda. Biri çift çeker Scania. Yani üstteki rüzgarlarını ekleyemiyorsunuz sonradan. Tırda varsa tırda oluyor. Arkadaşlar boşuna içten yanaşmaya mı diyor ya, içten yanaşırım ben buraya. Görünmüyor ki. İçten yanaşırım diye düşünüyorum da. Fark etmez, hangara da yanaşsak da olur. Bir dakika arkadaşlar ya, boşuna kaşınmayalım. Ya aslında güzel gidiyormuşum. Boş ver, içeriden yapalım. Büyük evimsi şeyin içine gireceğiz. Şu andaki küçük yer dorsenin yeri normalde. Ama ben oraya dorse koymayı sevmiyorum ya. Dorseyi ayrı kesiyorsun. Tırı ayrı yere koyuyorsun. Saçma oluyor. Zaman kaybettiriyor arkadaşlar. Kendi tırınız olduğunda dorseyi böyle benim gibi park edin.
Ha, siz içten park etmeyebilirsiniz. Bu sizin kendi seçeneğiniz. Ben içten park etmeyi seviyorum arkadaşlar. Daha gerçekçi duruyor. O yüzden ben içten park ediyorum. Yoksa normalde ben de içten park etmem. Geri geri bile gelmeyebilirsiniz de çıkışta zorlayabiliyor. Sır yamuk mu durdu? Biraz öyle durmuş. Ama arkadaşlar böyle yerlere girerken arada bir dıştan info alabilirsiniz. Ki almak çok normal bir şey bu. Hop. Dur. Şu tarafa biraz yakın. Ha, boşver. Bunda el freni nerede lan? İmdat nerede? Bunun da sesleri falan gerçekçi ya. Bak, Truckers of Europa 3 ile bunu karşılaştıracak olursak Truckers of Euro 3 araba bakımından ve içteki design derken yani şey mesela el freninin oynaması gibi şeylerde öne geçiyor. Bunda el frenini bulamadım. Normalde şurada bir yerde olması lazım. Bunların el freni sanırsam otomatikti. Şu tuşlardan birinin orada olması lazım normalde. Bunların el freni otomatik diye biliyorum ben. Ya elektrikli. İyi el freni. Otomatik dediğim şey ama ha. Öyle direkt kendisi bırakmıyor. Öyle bir şey yapmaz tırlarda büyük ihtimal. Yapmalar da tehlikeli olur. Bu oyunun bazı özellikleri çok iyi. Bazı özellikleri mesela bunun dış yapısı Actros'un biraz garip geldi. Gerçek Actros'lara göre çok şey cılız kalmış. Cılız derken yükseklikte normal. Ama dorseyi biraz daha kısaltsalar daha mantıklı olur. Çünkü normalde gerçek hayatta da Actros görmüş bir insanım ben. Hatta kullandım. Ve babamın kucağında kullandım tabii ki de. Tek başıma kullanmam bir kere imkansız.
Ya termokini kısaltsınlar. Allah Allah, ben buraya çıkabiliyordum. Allah. Ben normalde böyle atlaya zıplaya bir şey yapa yapa dorselerin üstüne çıkabiliyordum. Neyse. Bir dakika, şu tarafta ne var? Çok merak ettim. Üstte ne var mesela yerinde? Şura niye dışarı çıkıyor da kapısı niye açık değil? What? Ya oğlum. Madem çıkamayacağız niye yaptınız? Bari çıkabilelim ya. Üstten görebilelim sıra. Ya şunun üstüne, şunun üstüne atlar mıyım ben? Ya bir şeyin de içinden geçmek be reis. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.